Artık benimle evlenmek mecburiyetindesin.
Feride. Nereye?
Mektebe
Gitme. Burada kal, birlikte uyuyalım. Zaten sabah oldu.
gitmem lazım. İmtihanım var benim. Hoş. Sen de imtihansın ama.
Hmm, diyene de bak. Feride gitme. Rüyada olmadığımıza inanmam lazım.
Değildi. Vallahi rüya değildi. Biz az evvel.
Biz az evvel... Ha?
Utandırma sana beni.
Seni utandırmak için yapmıyorum. Hmm. Ne oldu az evvel? Bir şey mi oldu?
Oldu. Vallahi hem de çok fena bir şey oldu.
Deme ne oldu?
İşte ben seni
Evet sen beni
hatırlamıyorum.
hatırlamıyorsun. Demek rüyaydı. Vallahi işime gelir. Yoksa seni almak zorunda kalacaktım.
Hiç de bile değildi, rüya değildi. Vallahi gerçekti.
Olur mu öyle şey? Sen de hatırlamıyorsun, ben de hatırlamıyorum. Rüyaydı Feride, kabul et, rica ederim.
Değildi, vallahi değildi. Ben seni az evvel...
Duyamıyorum. Duyam, duyamıyorum. Şuraya doğru söyle.
Sındır.
Gel buraya. Feridem. Bir daha beni hiç bırakma, olur mu?
Bir daha hiç.
Seni çok seviyorum.
Ben seni daha çok...
Beni bekle. Tıraş olup geleyim, seni mektebe bırakayım.
Yok, yok Kamran, lüzum yok. Hem ben şimdi az görmeyeyim senin suratını.
Hayda. Buyur buradan yak.
Ama Kamran çok mahcubum zaten sana karşı.
Tabii ki mahcup olacaksın. Gece yarısı odama girdin, beni öptün.
Bu yüzden gelmeni istemiyorum ya.
Bekle, hemen geliyorum.
Hmm.
Seni deli ya. Anneciğim bak tam senin istediğin gibi bir nişan olacak.
Hmm. Bir kez hevesimi kursağımda bıraktınız. Bir daha sizin ipinizle kuyuya iner miyim ben acaba?
Anneciğim tövbe tövbe sen hiç merak etme bak. Bir daha senin bir dediğini iki dahi etmem. Lep demeden Çorum'dan leblebi alır gelirim sana.
Söz mü?
Söz. Hatta Seyfettin Reis sözü. Hı.
Ha. Ee. Şimdi tamam o zaman. Ee, Feride ile meselenizi hallettiniz mi? Ne dedi? Ne söyledi sana Feride? Ne konuştunuz?
Eh, benimle evlenmek zorundasın dedi.
Kim? Feride.
Vallahi baba çok kararlıydı. Hatta biraz zorbaydı diyebilirim. Gözü dönmüş gibiydi. Korktum ben de, e tabii evleniriz dedim.
<laughs> Allah Allah. Allah.
Vallahi bu evde uyumaya gelmiyor. Akşam Kamran Beyciğimize hayırlısıysa bir kısmet diye bakınırken gözlerimi bir açıyorum ki sabah, oho Kamran Bey evleniyor.
Ya kızım, anladın mı şimdi elli senedir benim bu evde ne çektiğimi?
Ne çekiyormuşsun sen elli senedir?
Sana olan aşkının ızdırabını anne. Çatma hemen şu kaşlarını.
Sevsinler öyle aşkın ızdırabını. Sen de zevzekliği bırak da söyle. Ne yapıyoruz biz şimdi?
Vallahi anne nişan nasıl hızlı yetişecekse öyle yapalım. Konuştuğumuz gibi bir değişiklik yok.
Elbiseler, yüzükler zaten her şey hazır.
Hı hı. Bana bir ihtiyacınız var mı? Ya da Feride'ye ihtiyacınız var mı?
Hmm.
Baba, senin Feride'yi bir daha mı istemen gerekiyor?
Yok iki gözüm, yok. Vallahi öyle kuru kuruya ayıp oluyor kızcağıza. Sonra daha da yetim hissettiriyoruz yavrucağı kendisine. Hmm. Vallahi o sefer istediğimde bile içim yanmıştı, ne yalan söyleyeyim.
Eh, o halde benden istesen.
Aa.
Daha neler?
Hayır efendim, benden istenecek. Baba oğul bir benden isteyin de ben şöyle bir fitil fitil burnunuzdan bir getireyim sizin.
Senin bize garezin mi var anne?
Kızgınım. Çok kızgınım. Hırsımı alamadım daha ben sizden. Tamam, karar verildi. Bu akşam kahveler içilecek.
Hapı yuttuğumuzun resmidir evlat, haberin olsun.
Sarı ipekliyi de diyorum yatağa girmemiş.
Beyim, oğlan geldi. Döndü sağ salim çok şükür.
Aa!
Oh, dur ya. Hoş geldin çocuk.
Yavrum, koca adam olmuşsun. <laughs> Gittiğinde ufacık çocuktun. <laughs>
Büyüdüm. Büyüdüm de bir de bana sor Besim Hanım.
Hı.
Gözün aydın Cumali.
Sağ ol beyim.
Selamünaleyküm Hekim Bey.
Ve aleyküm selam bıçkınların Yusuf. Hoş geldin.
Cumali'ye bugün izin verelim. Oğluyla hasret gidersin. Yusuf'un geldiği iyi oldu. Dükkanda bana yardım eder.
Başını belaya sokmasın da.
Yok yok, büyümüş, olgunlaşmış. Eski deli deli halleri yoktu.
Hayırlısı.
Sen ne yapacaksın bugün?
Mektepte dersim var. Ondan sonra şu dilekçenin peşinde koşturacağım. Hastaneye dönmem şart. Çok sıkılıyorum baba.
Bak, akşam için Feride'ye haber vermeyi unutma. Bu defada gelmezseniz annen ikiniz de tefe koyar çalar ona göre.
Unutmam, unutmam merak etme.
Kamran ne yapıyorsun? Ödümü patlattın. Sakın yapma bir daha, sakın.
İyi. Beyinden korkmana sevindim.
Komik olduğunu mu düşünüyorsun?
Feride, bu kadar korkacağını tahmin etmiyordum.
Boş bulundum herhalde.
Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Yok, bir şeyim yok. İmtihanım iyi geçmedi. Ondandır.
E geçmesin. Mühim değil, ne olacak?
Nasıl mühim değil? Mühim. Hiçbir soruyu cevaplandıramadım. Yaz mektebine kalma riskim var.
E kal, ne olacak? Diploman olmasa da ben seni kabul ederim.
Mesele senin kabul edip etmemen değil. Hayallerim.
Veremediğim her imtihanla muallimlikten uzaklaştığımı düşünüyorum.
Uzaklaşacaksın tabii. Evleneceğiz zaten Feride.
Evet, evleneceğiz. Ama ikisini de bir arada yürütebilirim.
Mümkün değil.
Niçin mümkün değil?
Feride bir düşünsene. Sen muallim olacaksın diye biz oradan oraya sürükleneceğiz. Anadolu'nun her yerini gezmen lazım. Sonra sen orada tecrübe kazanacaksın. Şansın yaver gidecek de İstanbul'a geleceksin. Hatırlasana benim mecburi hizmetimi. Bence sen yol yakınken bu muallimlik fikrini aklından çıkar. Makul olman lazım.
Kırk yıl düşünsem senin karşı geleceğin aklıma gelmezdi.
Feridem, cancağızım ben zaten karşı çıkmıyorum ki. Ama Anadolu'nun şartları gerçekten çok zordur. Senin burada alıştığın gibi değil. Hem baksana savaş çıkacak diyorlar. Burada ailemizin yanında olalım. Kendi düzenimizi kuralım. Ne dersin?
Ama bu hayalleri birlikte kurmadık mı Kamran? Sen şimdi bana hayallerinden vazgeç diyorsun.
Tamam Feride, bununla gurur duymuyorum. Birini hayallerinden vazgeç demek dünyanın en gaddar şeyi biliyorum ama gerçekçi olmak lazım.
Ben ne olursa olsun mezun olacağım Kamran. O diplomayı alacağım.
Al Feride, al diplomanı. Ama, ama muallim olacağım diye ayak direme.
Sen inat olsun diye yaptığımı mı sanıyorsun?
Ne sebepten yapıyorsan yapma Feride. Durmadan bir sebebin var, durmadan bir bahanen var. Yeter artık, ben de sıkılıyorum. İki şeyi birlikte yapamazsın. Mevzu bu kadar basit.
Sen şimdi ya muallimlik ya ben mi demeye getiriyorsun?
Bundan ne anlıyorsan Feride? Matmazel.
Hemşire, sende bir şey var, ne oldu?
Sen Kamran'ı mı üzüyorsun yoksa hemşire ha?
Haliyle.
Kamran! Monsieur Kamran. Dersle ilgili bir sualim olacaktı.
Bu saat oldu, bekçi hala uyuyor.
Söyle Feride.
Biraz yanında durayım mı?
Durma Feride. Alex oradan bize bakıyor. Bir tatsızlık çıkmasın. Benim için sorun değil de. Sana sıkıntı olabilir.
Nereye bakıyorsun?
Yok, bir yere bakmıyorum.
Feride, akşam nümayiş var. Yani eğer gelmek istersen.
Ne için?
Babam annemden seni isteyecek. Ben sabah bir işgüzarlık yapıp seninle barıştığımızı, aramızın iyi olduğunu söyledim. Yani her neyse, seni de aramızda görürsek onur duyarız.
Fe inne ma'al usri yusran.
Gece ile gündüzün peş peşe gelişinde bile düşünenler için ibret vardır Feride. Korkutmasın sakın seni karanlık. Bak Necmiye elinden tutuyor. Ben varım, Kamran burada. Hiçbirimiz olmasak bile Allah hiçbir kulunu başıboş bırakmaz kızım. Kimseyi yalnız bırakmaz. Korkma, O var.
Feride?
Ben müsaadenizle çıkabilir miyim? Zor tabii.
Eh, <clears throat> nerede kalmıştık? Evet. Evvelki hekimler dalağın melankolinin kaynağı olduğunu iddia etseler de daha sonraki hekimler bu tezi çürüterek dalağın vazifesini tanımlamışlardır. Geri kalanını da daha sonra haftaya anlatacağım arkadaşlar. Şimdi çıkabilirsiniz, buyurun.
Öyle iyi bir muallimsiniz ki dersler sizinle göz açıp kapayıncaya kadar geçiyor.
Umarım imtihanlarda da bunun neticesini alırsınız.
Ne oldu Feride?
Bir şey yok. Derste fena oldum. Çıkmak istedim öyle.
Ben mi daraltıyorum? Ben mi bunaltıyorum seni? O zaman
Bir şey yok. Üsteleme lütfen.
Feride üstüme alınıyorum. Gerçekten çok mutsuz oluyorum.
Tamamen benimle alakalı. Ne olur üstüne alınma.
O zaman ne olduğunu söyle. Hadi. Feride söylesene. Neden ulaşamıyorum sana? Ne oldu? Akşam kahve içeceğiz diye mi? Sabahki olanlar yüzünden mi?
Hayır.
Muallimlik yapamayacaksın diye mi?
Hiç de bile yapacağım.
Kamran Bey'in iyi. Hem de çok iyi bir hekim olduğunu biliyorum. Lakin mesele büyüdü. Onun yaptığını yaparak üç hastanın ölümüne sebep olan acemi hekimlerden de başımızı alamıyoruz. Bu durum ahaliyi cesaretlendirdi. Şimdi hekimliğe dönmesine müsaade edersek bu işin önünü alamayız.
Vakalar bunlar mı?
Evet.
Başkalarının sorumsuzlukları ve vazifeyi kötüye kullanmaları bana mal edilemez.
Öyle mi diyorsun?
Bir tabii. Mantıklı olan da bu değil mi? Çünkü siz hep hatalı kısmından bakıyorsunuz. Bakın, babamı uyguladığım tedavi sayesinde kendisi kurtuldu. Şu anda hayatta. Avrupalı birçok hekimden mektup aldım. Almaya da devam ediyorum. Tedavinin ayrıntılarını istiyorlar. Hatta bir makale yazmam istendi. Sizce bunların hiçbir ehemmiyeti yok mu?
Elbette var. Hayranlıkla dinledim yaptıklarını. Ama masanın bu tarafına geçince işler değişiyor. Seni hekimlikten men ederek bir emsal oluşturmak, diğerleri için de caydırıcı olmak mecburiyetindeyiz.
Mecburiyete bir, emsale iki koyayım. Ben seni vazifenin başında görmek istiyorum.
Vazifeme geri mi dönüyorum?
Hayırlı olsun.
Ama, ama efendim.
Aması maması yok. Memleket karışıklıklara gebe. Harp çıkarsa kimler saracak memleketin yaralarını?
Bereket versin.
Hayırlı işler.
Ali Rıza Bey'e selamlar.
Selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam.
Bu iş oldu. Hekim Kamran emir ve görüşlerine hazırdır.
Aslanım benim. Demedim mi? Ya demedim mi ben sana tasalanma diye? Bak oldu işte.
Vallahi sen söylüyordun baba, oldu. Hadi sana bir kahve yapayım.
Yok yok, akşam içeceğiz ya.
Ha. Bakalım akşama çıkabilecek miyiz?
O nasıl lakırdı evlat?
Allah. Ne bileyim. Feride yine bir tuhaflaştı. Mektepten sonra muallim olacağım deyip duruyor.
E hep söylediği şey.
İyi de baba olacak iş mi?
Bu yüzden münakaşa etmediniz inşallah.
Ettik.
Allah Allah. E sen çocukla çocuk oluyorsun Müslüman. Ya he de geç. Ne yapacaksın? İleride düşünürsünüz, yaparsınız bir şey.
Bilmiyorum baba. Sinirlendim işte. Sabah ayrı, öğle ayrı.
Ne yapacağız şimdi akşam?
Bilmem.